Selamünaleyküm arkadaşlar. dört Aralık iki bin yirmi üç Pazartesi akşamındayız. Bugün gün boyu odun kesip odun yardım. Bayağı bir yoruldum arkadaşlar. O yüzden pek bir yere çıkamadım bugün. Sabah dokuzdan beri yaklaşık yarım saat oluyor işim biteli. Bayağı bir yoruldum. O yüzden bugün bizim mahalleyi çekiyorum arkadaşlar. Akşam vakti olduğu için büyük bir sessizlik var şu an mahallede. Çünkü herkes yemek yapma peşinde şu an. Evet, Kalogil'in Hacı Hasan abigil'in eve yol gitmiyor. O sebepten Hüseyin abiler, Mevlütler gördüğünüz gibi prefabrik yaptı buraya. Odunu, malzemeyi gördüğünüz gibi şurada arkadaşlar. Buradan elektrik gücüyle çekiyorlar. Kolaylık oluyor. Tabii gördüğünüz gibi buralar hep yokuş. Araç yolda gitmediği için bayağı bir zor oluyor. İzzet abimgilin evi. Şu an oradaydım. Uydu bozulmuştu. Onu tamir ettim. Evet, Hemdigil'in eski evler tabi bunlardan, bunlar depremden bayağı bir hasar gördü arkadaşlar. Hatta bu ilk görünen evin damın arka tarafı yıkılmıştı. Geçen hafta Emregil e, ma getirmiştik. Gördüğünüz gibi burada da halen var. Mağları döşeyip üzerini kapattılar. Tabii pek verimli olmadı. Yalnız zaten iki bin yirmi Elazığ depremi ve e, altı Şubat Kahramanmaraş depreminde hasar gören evleri kaymakamlık e, şu an itibariyle yıkmaya başladı. Çüngüş'te, e, Çüngüş ilçemizde bulunan hemen hemen hepsi yıkılmış durumda. E, sırada köyler var arkadaşlar. Köylerin de e, yavaş yavaş depremden hasar gören evleri e, yıkmaya başlayacaklar. iki bin yirmi Elazığ depremi ve altı Şubat Kahramanmaraş depremi.
Bağır ha bağır. Bacılık ninisin ha? Neyi götürüyor? Pişigi? Evet, bacılığım da oturuyor orada. He, bayramın mübarek ola bacılık. Bağ her gün bayram ondan. <laughs> He, anladım ben anladım. Espri yapayım ha, esprik. Evet, Hüseyin Kivremgil'in, Hüseyin Yurt rahmetli, Allah mekan cennet etsin tüm ölmüşlerimizin evi. Yan tarafta depremden yıkılmıştı. Daha önce e, yaptılar. Burada tut ağacı vardı arkadaşlar. E, bilen bilir. İkiye bölünmüştü ağaç. Bu alt tarafı da iyice yamulduğu için e, kopma ihtimali olur diye bu sene kestiler. Şu an bizim evin arkası arkadaşlar. Evet, yardığım odunu muşambayla kapattım. Çünkü en iyisini Allah bilir. Meteorolojiye göre yarından sonra yağmur gösteriyor arkadaşlar. Mavi her zaman favori rengimdir arkadaşlar. Evi de maviye boyadık. Çok güzel duruyor. Tabii köylerde mavi renk, bir de şöyle bir şey var. Akrep, yılan vesaire gibi hayvanlar mavi rengi ateş olarak gördüğü için evlere fazla yanaşmıyor. O sebepten mavi daha çok tercih ediliyor. <clears throat> Allah'a emanet olun arkadaşlar. Hayırlı, sağlıklı akşamlar diliyorum. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Selam ve dua ile.